Sizlerle birlikte hem klavye ile hem de elle oynanan bir oyun göstereceğim. İsmi Project Drift. Başlıyoruz. Açılsın geliyor. Geldim arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Sesi kapatalım. Çünkü çok ses var, çok. Çevrim dışı bir SCT seçtireyim. Şöyle bastık. Hemen hemen hemen. Geldim. <laughs> Arabanın sesi biraz yüksek olacak. Geldim arkadaşlar. Şimdi bu oyun şeyle de oynanabiliyor. Klavye. Şimdi klavyemi açtım. Bakın. Hemen başladık. Drift atabiliyoruz böyle. Bu oyunu klavyesi olanlar yüklesin. <sighs> Bir dakika. Evet, geldim. Şimdi W abi, çok basmadığımda böyle yapışıyor bu. Biraz sesi açalım. Şöyle. Abi çok büyük bir şey var. Arkadaşlar arkada İsmail YK'nın şeyi vardı herhalde. Bakın bu da gamepad. Bu böyle oynanılmıyor şu an. Buradan klavyeyi de, pardon, evet, klavyeye gelip buraya basıyoruz. Şimdi böyle gidiyoruz. Şuradan kontrolle yok, burası değil, burası değil. Seçenekler. Ana menüye geldik. Şimdi bekleyeceğiz. Çünkü arkadaşlar şimdi benim bir şey yapmam gerekiyor. O yap hemen geliyorum. Tekrardan geldim. Şimdi oyunun açılmasını bekleyeceğim. Ben çünkü buraya aldım onu. Neydi? Basik. Basik. Lan. Lan. Kendi kendini kapattı. Lan açıl. La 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 ha. Basik. <laughs> Hatta bir çok güzel hareketler oynuyor. Home. Mesela böyle buna gidiyoruz. W A A A'ya basıyoruz. D.
Ve şöyle yan manzara oğlum, bununla PUBG oynanıyor ya. Klavyeyle PUBG oynanıyordu. Arkadaşlar buraya çok iyi bir başlık ekleyeceğim. Başka şeyle oynanan oyunlarımız da var. Klavyeyle oynanan oyunlarımız da var. Başka klavyeyle oynanan oyunlarımız da var. Onları açacağım.
Böyle çift videolar çekmeye çalıştım. Çektim hatta eğitici videolar. Evet, eğitici videolar. Onlar da sizden de. Onlar bir tık daha eğitici.
Ha, tamam.
Yeter. Çok bile sana çok bile sen çok kötü diyorsun. Bak insanlar artık eğitim
Evet arkadaşlar, döndük. Size büyük ihtimalle ses geliyordur. O yüzden sesini tamamen kıstım.
Oğlum böyle baba dijital deyip duruyorsun ya. Allah aşkına ya, daha ayakların yere bastın oğlum, sen geçen sene istemiyor muydun baba ben avukat olacağım diyordun.
Bir dakika şöyle üç.
Avukat Dümdüz avukat.
Hah.
Başka ne yapacak adam işte avukat.
Olur mu? Olur mu? Tamam gösterelim. Nasıl avukat olunuyor onu da gösterelim. Fenomenimiz avukat.
Sevgilim eski erkek arkadaşıyla yemeğe çıkabilir.
Çok pardon, soruyu duyamadım. Alo. Bir daha alabilir miyim acaba?
Sevgilim eski erkek arkadaşıyla yemeğe çıkabilir.
Biz orada çok güzel hareketleri dinleyin.
Tabii ki çıkabilir.
Ben burada hiç konuşmadan.
İnsanlar yemek yerler sonuçta yani.
Ama telif olmasın.
Yok, çıkamaz.
<laughs>
Ben kabul etmiyorum.
Her şeyi de telif demeyelim ya.
Sevgilim eski erkek arkadaşını özleyebilir.
Biraz saçmaladık.
Ha, tabii ki özleyebilir.
Seçenekler var orada.
Sonuçta insan insanı özler.
Sürüş modu arcade. Tamam iyiyiz.
Özleyemez, nereye özlüyor?
Arkadaşlar
Hayırdır ya?
Hayır, neden ya?
bir tane daha araba oyunumuz var.
Kızlar neden hep oraya gidiyor ki? Sonuçta yani yaşanmışlıklar var bir sürü.
O biraz iyi grafikli. Gidiyoruz.
Senin sevgilin sıkıntıya girer ha, ben söyleyeyim. Ben söyleyeyim de. Sevgilim eski sevgilisiyle tatile gidebilir.
Ha, tabii ki tatile gidebilir. Herkesin tatile ihtiyacı var.
Yok ebesinin ama ya. Öyle bir şey derse ona cevabım şu olur.
Evet. Böyle
Hocam yeter yeter, kapatalım ne olur ya. Mahvolduk ya. Hocam ne izletiyorsunuz bize ama ya arkadaşlar, ne kadar şeyli anlamsız şeyler izliyoruz. Anlamsız.
Anlamsız diyemezsiniz. İnsanlar bunları izliyor, bunları izlemek istiyor.
Evet.
Neyin anlayamıyorum işte hocam, anlayamıyorum ya.
influencerlar yani.
Madem anlamıyorsunuz size canlı Bana yardımcı olur musun?
Neyse neyse neyse, çok uzattık. Şöyle şöyle şöyle, tamamdır. Çok hastayım. O yüzden sesim değişti ve sesim kısıldı.
Buyurun canlı göstereceğim.
Ve
Şimdi siz burada canlı yayındasınız, tamam mı?
bitti.
Canlı yayın. Evet. Siz ve seyircisiniz.
Geriye gidelim, geriye gidelim. Shift.
Hadi bakalım.
Enter.
O sizin yaratıcılığınızla ilgili.
Bir dakika lan.
Başlıyorum. Canlı yayın başladı.
Canlı yayınımız.
Şu an ne yapıyoruz oğlum? Ne lan?
Canlı yayın, canlı yayın.
Bir dakika lan. Ne oluyor lan?
Ya sıkıcı mı ne ya? Çok sıkıcı gidiyor şu an.
Lütfen,
Çok sıkıcı.
bir alttan bir üstten hadi.
Menemen yapalım.
Oh, lan.
Ben savaşacağım seninle. Hadi
Evet arkadaşlar, videoda olduğumu unuttum.
hocam çok doğru. Sıkıcı ya. Bana bak, çakmak Tarkan istemiyorsan git lan izleme.
İşte burada. Rally Fury.
Ebru Şallı'ya bak ya, elektrik diyor ya.
Oyunun açılmasını bekliyoruz. Hemen ben gelip gidiyorum. Aa, açıldı lan oyun zaten. Tek oyunculu. Arabam bu arkadaşlar. Bir dakika. Bu daha yeni yaptığım için. Arabam bu. Ne bu? Motor. Biraz motor satın alalım çünkü arabamın ağzına etmiştim ben. Evet. Öğretici tamamlandı, antrenman yaparız şimdi. Siz hangi takımlısınız? Yorumlara yazın. Bir dakika.
Olay tam olarak burada gerçekleşiyor.
Bir sağ, bir sol, bir sağ, bir üstten hazırız.
Evet, gençler sabah erkenden kalkıp ellerini yüzlerini yıkıyorlar. Okula gitmek yerine buraya geliyorlar.
<coughs>
Burası Fenomen Okulu'na.
Kapatır mısınız şu kameraları lütfen?
Kapatın, kapatın, çekin, çekin. Halk her şeyi görsün. Anlat abi, anlat.
Eğitime, öğretime ve kendilerini eğitmeye harcayacakları zamanlarını işte buraya geliyorlar.
Şöyle çok değişik bir sürüş.
Kolay yoldan şöhret olmak için.
Ve gerçek durmayı şarj et.
Evet, kolay yoldan şöhret olmaya çalışıyorlar. Arkadaşlar iyi de kolay yoldan şöhret olmak nedir ya? Nereden çıkıyor bunlar? Biraz hani bir hayalimiz vardı, o hayaller için çabaladık.
Arkadaşlar size bir şarkı açacağım birazdan.
Nerede o çabalar?
Değişik, içinizde bir korku hissi
Kızım sen niye çabalıyorsun? Kurban olayım ya. Niye çabalıyorsun sen? 15 saniyelik video için mi çabalıyorsun?
Şarjı üzerinden geçerek kredi çarpanı kazandım.
Görmüyor musun halimi? Gayet de kolay.
Sen de izle de çocuğa da yumurta geldi.
Aa, sanırım çarptım.
Kolay. Arkadaşlar bu trend işleri falan hepsi yalan.
Rally Fury.
Yalan dolan bunlar havai fişek. Bir var bir yok var bunlar.
Evet, şu an klavyeyle oynuyorum.
Kısa süreli şeyler. Aldanmayın.
Yani bakmayın şeyi öyle olduğuna.
Aldanmayın. Ne oldu bize? Hayallerimize ne oldu? Bilgi birikime ne oldu? Okumaya ne oldu?
Klavye.
He?
Yani bu da böyle.
Haydi en önemli şeyi yapalım.
Şu an elle oynuyorum.
İlgilenelim, okuyalım. Bu boş hayalleri yarım bıraktığımız okullarımıza geri dönelim.
Şimdi ise klavye.
Bizi okumak kurtar.
Evet, bir dakika.
Bravo. Çok güzel konuşma. Vallahi harika. Ben bunu TikTok'a koyarım. Hashtag motivasyon.
Bence sen de geliyorsun.
<clears throat> Bu çektiğime ne olur şey yapmayın arkadaşlar. Ve videom bu kadardı. La la.
Evet.
Bay bay. Bir dakika.
Duydu.
Kamerayı açabilir miyim acaba? Açmayayım. Görmeyin beni.
Geriye ise
Görüşürüz.
Kaldı. 50 bin lira ne lan? Okul parası. Oğlum neyin bir de taksit mi lan Oğlum 50 bin lira biz nasıl ödeyeceğiz?
Bu kalp olmadı.
Oğlum bu okula ne gerek vardı?
Tamam baba, ben öderim.
Lan hangi parayla çalışacağım da ödeyeceğim?
Görüşürüz.
Dün gece sen uyurken canlı yayın açtım ya.
Sizi çok seviyorum.
50 bin lira kazandım.
Bay bay.